Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Bursa e, ikinci altılısına hızlı bir giriş yapacağız. Bursa'nın ikinci altılısında arkadaşlar altılının ilk anda sağlam bir tekte geliyoruz. Altılının ilk anda dokuz numaralı kıyıcıyı bu gruba kıymasını bekliyorum. Kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının ilk anda dokuz numaralı kıyıcıyı bu gruba kıymasını bekliyorum arkadaşlar. Altılının ikinci yanında arkadaşlar bana göre iki at buranın basmanesi. Ben kesinlikle bu iki at yanına at yazmayacağım. sekiz numaralı Kayaber çıktığı gibi vurabilir arkadaşlar. Tek rakibi dokuz numaralı Kutup olarak altılının ikinci yanı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının üçüncü yanında bir numaralı Ozgan'ı kralı geçemez diyorum. Yorum dahi yapmıyorum arkadaşlar. Altılının dördüncü yanında burada çok ters patlayacağız. Atla başlayacağız. Altı numaralı Ortaylı'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Rakip doğrultusunda dört numaralı Anayurt, üç numaralı Emirsoy ve beş numaralı Berat Bey olarak altılının dördüncü yanı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının beşinci yanında burada yine çok ters bir atla başlayacağım. Orijini bana göre çok kuvvetli. Kaçak at arkadaşlar. sekiz numaralı Tereşkova ilk işaretleyeceğimiz at olacak. Yine ters bir at. iki numaralı Frebil Joseph, dört numaralı Steps of Iron, üç numaralı Grand Mansion ve altı numaralı Zorro olarak altılının beşinci yanı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının son ayağında burada yine çok çok ters bir atla geliyorum arkadaşlar. Bana göre bugün bu grubu geçmesini bekliyorum. dokuz numaralı Lighthouse Keeper ilk işaretleyeceğimiz at olacak arkadaşlar. Altılının son ayağında dokuz numaralısız kesinlikle yarış yapmayacağız. Rakip doğrultusunda yine ters bir at. iki numaralı D'Artagnan, dört numaralı Munixon, beş numaralı Wolfcat, bir numaralı Bartu Bey, on numaralı Kaptan Cem, Kaptan Cem ve çok çok ters bir at arkadaşlar. on dört numaralı Nico Robin olarak altılının son ayağını sıralayacağız. Nalkapon T V'den herkese bol şans.